Hiç düşündünüz mü? Milyonlarca insanın aynı anda hissettiği o yoğun duygu, acaba fiziksel dünyayı etkileyebilir mi? Mesela hep birlikte yaşadığımız bir trajedi ya da tam tersi, coşkuyla kutladığımız bir zafer anı. Bu duygular sadece kalbimizde ve zihnimizde mi kalıyor, yoksa evrenin dokusuna bir iz bırakıyor mu? İşte bu büyüleyici sorunun peşine düşen bir proje var: Küresel Bilinç Projesi. Bugün, kolektif bilincimizin gizemli gücünü ve bunun rastgele sayılarla olan tuhaf ilişkisini keşfedeceğiz. Bilim, felsefe ve biraz da gizemin iç içe geçtiği bu yolculuğa hazır mısınız? O zaman başlayalım. Küresel Bilinç Projesi, Princeton Üniversitesi'nden Roger Nelson tarafından başlatılan uzun soluklu bir deney. Projenin temelindeki fikir oldukça radikal. Dünya çapında yaşanan ve milyonlarca insanı duygusal olarak birleştiren büyük olaylar sırasında, fiziksel sistemlerde ölçülebilir değişiklikler olup olmadığını araştırıyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Cevap, rastgele sayı üreteçlerinde, yani RNG'lerde gizli. Rastgele sayı üretici dediğimiz şey, aslında küçük bir elektronik cihaz. Görevi, tamamen öngörülemez bir şekilde sıfırlar ve birler üretmek. Tıpkı yazı tura atmak gibi. Normal şartlarda, yeterince uzun süre beklerseniz, yaklaşık olarak eşit sayıda 0 ve 1 elde edersiniz. Yani sonuçlar tamamen rastgeledir ve ortalaması beklenen bir değere yakınsar. Proje kapsamında, bu cihazlardan onlarcası dünyanın dört bir yanına, farklı kıtalara ve ülkelere yerleştirildi. Bu cihazlar, 24 saat boyunca durmaksızın veri üreterek, bu verileri Princeton'daki merkezi bir sunucuya gönderiyor. Projenin asıl ilginç kısmı burada başlıyor. Araştırmacılar, dünya çapında büyük bir olay meydana geldiğinde, bu rastgele sayı üreteçlerinin davranışını inceliyorlar. Mesela 11 Eylül saldırıları gibi tüm dünyayı şoka sokan bir trajedi anında ya da bir Dünya Kupası finalinin en heyecanlı dakikalarında, yani milyonlarca insanın dikkatinin ve duygusunun tek bir noktaya odaklandığı anlarda neler olduğuna bakıyorlar. İddia şu, normalde tamamen rastgele olması gereken bu sayı dizileri, böyle anlarda rastgelelikten sapmaya başlıyor. Yani, beklenenden çok daha fazla düzenli, daha az kaotik bir hale geliyorlar. Sanki görünmez bir el, yazı tura atışlarını etkileyerek hep aynı yüzün gelmesini sağlıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Projenin verilerine göre, 11 Eylül saldırıları sırasında, uçakların kulelere çarpmasından hemen önce bile, RNG'lerin ürettiği sayılarda istatistiksel olarak anlamlı bir sapma gözlemlenmiş. Bu sapma, olayların en yoğun yaşandığı saatlerde zirve yapmış. Sadece trajedilerde değil, coşku dolu anlarda da benzer desenler görülmüş. Örneğin, yeni bir milenyuma girerken yapılan dünya çapındaki kutlamalar, Prenses Diana'nın cenaze töreni gibi milyonları yasa boğan anlar ya da büyük tsunamiler ve depremler. Proje, yüzlerce küresel olayı analiz etmiş ve bu olaylar sırasında rastgele sayı üreteçlerinin çıktılarında küçük ama istatistiksel olarak anlamlı bir düzenlilik tespit ettiğini öne sürüyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Bilim insanları bu duruma nasıl bir açıklama getiriyor? İşte burası işlerin daha da karmaşıklaştığı yer.
Projenin kurucusu Roger Nelson ve destekçileri, bu durumu kolektif bilinç kavramıyla açıklıyor. Onlara göre, milyonlarca insanın zihni aynı anda aynı duygu ve düşünceye odaklandığında, bir tür küresel zihin alanı veya bilinç alanı oluşuyor. Bu alan, fiziksel gerçekliği, en azından bu hassas kuantum tabanlı cihazları etkileyebilecek bir güce sahip. Yani, düşüncelerimiz ve duygularımız, sadece kafamızın içinde olup biten soyut şeyler değil, aynı zamanda dış dünyada ince de olsa bir etki yaratabilen bir tür enerji. Bu fikir, kuantum fiziğindeki bazı kavramlarla da paralellikler taşıyor. Özellikle gözlemci etkisini duymuşsunuzdur. Kuantum düzeyinde, bir parçacığı gözlemleme eyleminin, o parçacığın davranışını değiştirdiği biliniyor. Küresel Bilinç Projesi, bu etkiyi bir adım öteye taşıyarak, sadece bir gözlemcinin değil, milyonlarca zihnin kolektif odağının da benzer bir etki yaratabileceğini ima ediyor. Sanki hepimiz, farkında olmadan, dünyanın nabzını değiştiren dev bir küresel beynin nöronları gibiyiz. Tabii ki bu iddialar, bilim dünyasında büyük bir tartışmayı da beraberinde getiriyor. Eleştirel bakan pek çok bilim insanı var. Onların karşı argümanları da oldukça güçlü. Öncelikle, korelasyon, nedensellik değildir ilkesini hatırlatıyorlar. Yani, iki olayın aynı anda gerçekleşmesi, birinin diğerine neden olduğu anlamına gelmez. Belki de bu sapmalar tamamen tesadüftür. Sonuçta, yeterince uzun süre veri toplarsanız, istatistiksel olarak ilginç görünen ama aslında anlamsız olan pek çok desen bulabilirsiniz. Bir diğer eleştiri ise, etkinin fiziksel bir mekanizmasının olmaması. Yani, kolektif bilincin RNG cihazlarını nasıl etkilediğine dair somut, test edilebilir bir teori yok. Bu bilinç alanı nedir? Hangi enerji türüyle etkileşime girer? Bu sorular cevapsız kaldığı için, proje birçok bilim insanı tarafından, sözde bilim veya en iyi ihtimalle ilginç bir anomali olarak görülüyor. Onlara göre, olağanüstü iddialar, olağanüstü kanıtlar gerektirir ve Küresel Bilinç Projesi'nin sunduğu istatistiksel veriler, bu kanıtı sağlamak için yeterince güçlü değil. Ancak projenin savunucuları, eleştirilere karşı kendi argümanlarını sunuyor. İstatistiksel analizlerinin son derece titiz olduğunu ve olasılık hesaplarının, gözlemlenen sapmaların şans eseri meydana gelme ihtimalinin trilyonda birden bile daha az olduğunu gösterdiğini söylüyorlar. Ayrıca, etkinin mekanizmasını henüz bilmememizin, etkinin var olmadığı anlamına gelmediğini savunuyorlar. Tarihte pek çok bilimsel keşif, önce gözlemlenmiş, mekanizması ise çok daha sonra anlaşılmıştır. Örneğin, yerçekiminin nasıl çalıştığını tam olarak anlamamız yüzyıllar sürdü ama insanlar elmaların yere düştüğünü hep biliyordu. Peki, biz bu konuda ne düşünmeliyiz? Küresel Bilinç Projesi, bize evrenin ve insan bilincinin doğası hakkında ne söylüyor olabilir? Belki de gerçek, iki tarafın da biraz haklı olduğu bir yerde duruyordur. Belki de bu proje, henüz adını koyamadığımız, bilimin mevcut sınırlarını zorlayan gerçek bir fenomeni keşfetmenin eşiğindedir.
Ya da belki de sadece insan zihninin rastgelelik içinde anlamlı desenler bulma eğiliminin karmaşık bir örneğidir. Kesin olan bir şey var ki, bu proje bizi düşünmeye teşvik ediyor. İnsanlar olarak birbirimizle ne kadar bağlantılı olduğumuzu sorgulatıyor. Farklı coğrafyalarda, farklı kültürlerde yaşasak da, büyük olaylar karşısında hissettiğimiz ortak sevinçler, ortak kederler bizi görünmez iplerle birbirimize bağlıyor olabilir mi? Ve bu bağ, sadece duygusal bir bağ değil de, fiziksel dünyayı etkileyebilecek kadar güçlü olabilir mi? Bu fikir, hem heyecan verici hem de biraz ürkütücü. Eğer kolektif duygularımız dünyayı etkileyebiliyorsa, bu bize büyük bir sorumluluk yüklüyor demektir. Yaydığımız negatif enerji, korku ve nefret, belki de farkında olmadan dünyada daha fazla kaos ve düzensizliğe yol açıyor olabilir. Tam tersi, kolektif olarak yaydığımız sevgi, şefkat ve umut, dünyayı daha iyi, daha düzenli bir yer haline getirebilir mi? Küresel Bilinç Projesi'nin sonuçları kesin olarak kanıtlanmış olmasa da, bize sunduğu perspektif son derece değerli. Bizi, bireysel eylemlerimizin ve duygularımızın ötesinde, kolektif bir bütünün parçası olduğumuz gerçeğiyle yüzleştiriyor. Belki de en büyük ders budur. Birbirimize ve gezegenimize karşı olan sorumluluğumuz, düşündüğümüzden çok daha derin olabilir. Belki de evren, biz onu dinlediğimiz kadar, o da bizi dinliyordur. Siz ne düşünüyorsunuz? Milyonlarca insanın ortak duygusu, fiziksel gerçekliği değiştirebilir mi? Yoksa bu sadece istatistiksel bir yanılsama mı? Yorumlarda kendi fikirlerinizi ve teorilerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Bu konu hakkında sohbet etmeyi çok isterim. Eğer bilimin ve gizemin sınırlarında gezindiğimiz bu tür içerikleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece bir sonraki büyüleyici keşif yolculuğumuzu kaçırmazsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.